Çoğunluk bizde ama burada bu müdafaa edilmesi gereken alan var. Burada efendim bir kültür emperyalizmi var veyahut da gençlerin kafasını yıkayan. Çünkü neden? Orada onu T T görünce, orada onu güçlü görünce, yaygın görünce doğru zannediyor.
Biz bu kadar uğraştık, yüz bin şeyi aboneyi ancak yapabildik. Ama işte şu bu falan filan milyonlarca aboneye bir anda ulaşabiliyor. Şimdi aslında her alanda bu böyle oluyor. Yani şunu söyleyeyim, benim gözlemim bu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun zihniyet dünyasını temsil edenler sosyal medya aleminde çok daha baskın çıkıyorlar.
Ya şimdi batıl diyor ki, batıl köpük gibidir, suyun üstüne çıkar diyor. Ama diyor hükmü yoktur, e, atar gider diyor. Yani Kur'an da söylüyor.
Ama gençlerin kafası,
Gençlerin kafası etkileniyor. Maalesef kötü etkileniyor.
evet,
Ama burada biz mesulüz. Müslümanlar olarak, e, milli düşünenler olarak, vatan müdafaacıları olarak bunların yani H D P zihniyeti, yani şimdi ben mesela bir P K K'ya veya H D P'ye bir şey saydırdığım zaman öyle yorumlar, benim siteme öyle yorumlar geliyor ki e, efendim aleyhimde işte söven, sayan, şudur budur, silmekle baş edemezsin. Çünkü adamlar e, belli bir merkezlerde temerküz etmişler. Belli bir e, adamları klavyelerin başına oturtmuşlar veya ona göre orcu şey örgütlenmişler.
hücum geliyor. Hücum geliyor değil mi toplu? Örgütlenmiş.
Örgütlü hareket ediyorlar. Biz nasıl olsa bütün millet vatansever, nasıl olsa bütün millet Müslüman. Şimdi hepimiz Müslüman, hepimiz vatansever olunca ne lüzum var müdafaya diyor adam.
Sık sık yazılarımda belirtmeye çalışıyorum ya, kültürel iktidar var. Bir de siyasal iktidar var. Şimdi sosyal medyada bizim görüşümüzü savunan insanlar devamlı dayak yiyor.
Dayak yer. Çünkü neden? Bizim görüşümüzde çoğunluk bizde. Çoğunluk bizde ama burada bu müdafaa edilmesi gereken alan var. Burada efendim bir kültür emperyalizmi var veyahut da gençlerin kafasını yıkayan. Çünkü neden? Orada onu T T görünce, orada onu güçlü görünce, yaygın görünce doğru zannediyor. Batılı hak gibi kabul etme tehlikesi var. E sen şimdi burada bana ne bundan diyemezsin. Bak kuvvet atmaktır diyor. Atmak. Ben onu hep söylüyorum. Ve'iddu lehum min kuvve. Gücünüz yeten kuvveti hazırlayın diyor ayet-i kerimede. Nasıl ki namaz ayeti, ekimus salâ, namazı farz etmiş. Bu da e, silah imalini farz etmiş. Ama bak hadiste de bunu şerh ederken ela diyor. Üç kere tekrar ediyor. Agah olun, haberdar olun. İnnel kuvvete ramyu. Kuvvet nedir? Şimdi öyle bir hadis ki mucizelerden. Dünyanın sonuna kadar bu hadisin hükmü geçerli. Ne diyor? Atmaktır diyor. Ok demiyor, top demiyor, füze demiyor.
Tweet atmak mesela.
Onu dedim ben. Ben bunu çok evvelki sohbette. Tweet atma, atmaktır. Kuvvet atmaktır. Bugün sen bu teknoloji ortamında, bu sosyal medya ortamında ne atarak e, gücünü gösterebilirsin veya e, görüşünü savunabilirsin?
Mesela şöyle diyelim.
Tweet atarak, mesaj atarak.
İslam'a saldırı var.
E.
İslam'a saldırı var ya da bir Müslümana saldırı var. İnancından dolayı tweet atmak farzdır mı oluyor?
E.
Bunu becerebilen için. Becerebilen, yani o işe gücü olan olup da orada hakkı savunmamak günahtır. Kuvvet atmaktır diyor. Çünkü orada ne oldu? Orada bin tane kişi onu linç etti. Onu da yandan izleyen, demek ki bu haksız diye doğru yolda olanı, Allah'ın bir emrini uygulayanı batıl olarak gördü. Onun da itikadı bozuluyor bu sefer. Oradaki çoluğun, çocuğun, gencin neyse. İnsanların itikadı bozuluyor. kırk kişi bir şeye bir şey dediği zaman öbür insan yalana inanıyor. Aşağı köydeki yalan yukarı kadar doğru zannediliyor. E şimdi burada seksen kişi de buna bu yanlıştır, bu kişinin yaptığı örtünme şekli doğrudur veya bunun dediği doğrudur dese o zaman bir muhakemeye girecek. Ekseriyette çoğunluğa baktığı için. E, ama burada e, Müslümanlar haklı olan konularımızda maalesef bizim sayımız çok. E, velakin neticede onların sesi fazla çıkıyor. E şimdi biz biz demek ki davamızı anlatamıyoruz, iştirak bulamıyoruz.
Yani bu
Yani iştirak sıfır.
yani şimdi peki bir örnek vereyim hocam.
Sıfırın altı yani. Ben şimdi e, yani tamam affedersin ya, kıçını başını açan milyonlarca izleniyor diyorum orada şovmen.
Bir el ele eylemi yapıldı biliyorsunuz yirmi sekiz Şubat sürecinde. Ta Edirne'den bilmem nereye kadar insanlar el ele zinciri, polislere çiçek vererek, gül uzatarak, karanfil uzatarak son derece nezih bir eylem yaptılar.
Evet.
Ve insanlar o zaman bazıları akademisyenliğini kaybetmeyi de göze aldı.
Göze aldı evet.
Göze aldı. Geldiğimiz noktada siz diyorsunuz ki
Geldiğimiz noktada zaten iktidar bizden düşüncesi belki hakim olduğu için çok az oluyor.
destek çok az oluyor maalesef.
Maalesef e, batıl ehli, bid'at ehli veyahut da işte efendim e, gayrimilli unsurlar bir ortaya çıktığı zaman o kafada olanlar acayip destek veriyorlar, birleşiyorlar şöyle. Bizimkilerden bir hocanın başına bir şey, bir doğru konuşanın başına bir şey gelse öbürü hak etmişti, bu da böyle konuşmasaydı şeklinde artık e, iç hesaplaşmalarını da, halbuki bir e, dinde sabit olan veya milli menfaat olan gibi konularda artık sen o adamı tutuyordun, tutmuyordun, beğeniyordun, beğenmiyordun yapılmaması lazım. Orada hak batıl mücadelesine girdiği zaman herkesin ortak bir noktada destek vermesi lazım. Ama bizde bu, bizim cenahta bu saflar birleşmiyor. Karşı taraf yani her batılda birleşiyorlar.
Evet.
Yani öyle bir ittifaklar kuruluyor ki sağcısı solcusuyla birleşiyor. Batılda ittifak.
Evet.
Ama hakta ittifak maalesef.
Bizi takip etmeye devam ediniz. Lütfen abone olunuz. Hani yüz bin abone çok azdı. Siz yükselttiniz onu.
E yükselttik ama istenilen şey değil tabii.
Değil tabii.
Yani nerede yani?
Değil. Ee,
Milletin derdi din olmalı, millet olmalı, şuur olmalı ki bunlar artsın.
İnşallah artar. Peki.
İnşallah. Allah şuurlarını arttırsın ki.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Amin. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Hayırlı günler diliyorum efendim.